Sabit sıcaklıkta e, kaplar arasındaki M musluğu açılıyor. Bu sistem için P bir çarpı V bir artı P iki çarpı V iki eşittir P son çarpı V son bağıntısını uygulayabiliriz. Başlangıçta X gazının basıncı sıfır virgül beş, X gazının hacmi iki litre, Y gazının basıncı iki A T M, hacmi V'dir. Son durumda musluk açıldıktan sonra toplam gaz basıncı bir nokta dört A T M olmaktaymış. Hacim ise iki kabın hacminin toplamı, yani iki artı V olur. bir artı iki V eşittir iki nokta sekiz artı bir nokta dört V olur. Ee, e, gerekli işlemleri yaparsak burada sıfır nokta altı V kalır. Sağ tarafta ise bir nokta sekiz kalır. Buradan V değeri üç olarak belirlenir. Doğru cevap C seçeneğidir.